Evet arkadaşlar, Kuş Odası'ndan hepinize sevgi ve selamlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta her kuş türünden bir çifti kafeslere ayırmıştık. Bugün de sonuçlara bakacağız arkadaşlar. Genelde bu saatte yemlerini yemiş oluyorlar ve tüneklerde dinleniyorlar. Bakın hepsi, kimisi ön tarafta, kimisi arka tarafta uyukluyor. Birkaç tanesi de salıncakta sallanıyor. Evet, balıklar da bugün çok dağınık geziyorlar. Bunların da su değişim zamanı geldi arkadaşlar. O yüzden biraz bulanık suları. Hemen sağ tarafta sultan papağanlarım. Onlarda da üç tanesi karınlarını doyuruyorlar. İki tanesi de tünekte oturuyor. Engelli kuşlar da iki tanesi tünekte oturuyor. Bir tanesi de sevda papağanlarıma bakıyor. Köşeye inmiş arkadaşlar. Onların yanına gitmeye çalışıyor. İspinozlar da acıktıkları için aşağıda yem yiyor bir kısmı. Çim ispinozları tünekte oturuyorlar. Önce bir sultanlara bakalım. Yumurta yapmışlar mı? Evet, hemen yavaşça kapımızı açıyorum arkadaşlar. Ee, çapkın ve duman. Duman dışarıya çıktı kapısını açınca ve çapkın da öne doğru geliyor. Saldırgan bir modda. Bakın bu dönemde çok e, kızgın oldukları için saldırı moduna geçiyorlar yuvalarını korumak için. Görüyorsunuz zaten bir tane yumurtaları var. En köşeye koymuşlar yumurtalarını. Birinci yumurtamız gelmiş birinci hafta itibariyle. Yuva malzemelerini maalesef boşalttılar. Hatta e, yuvanın şu kısımlarını da kemirmişler. İçerisine kum koyacağım arkadaşlar. Talaşı beğenmediler çünkü. Bir de muhabbet çiftimize bakalım. Bu kuşumuzun pek e, yuvadan çıkmaya da hevesi yok. Yuvadan çıkmak istemiyor. Korkuyor sanırım bir şey yaparız diye. Bu yuvamız boş arkadaşlar. Henüz tecrübesiz kuşlarımızda bir yumurta çalışması yok. Bu iki kuşumuz e, yuvaları yaptılar arkadaşlar. Ama dün bütün malzemeleri dışarıya atmışlar. Sanırım bir şeyden endişe duydular. Şöyle yeni bir tane yuva malzemesi aldım tekrardan yapsınlar diye.
Bakalım ne olacak. Bunlarda da çok fazla bir gelişme yok. Yapmış oldukları yuvayı da bozdular. Evet, yuvanın içerisi boş. Herhangi bir şey bulunmuyor. Bu kafese de müfettişle karpuzu koymuştum. Şu an e, ikisi de içeride. Yavaşça açalım yuvalarını. Her ikisi de dışarıya çıktı, karpuz ve müfettiş. Ve şöyle göstereyim sizlere. Karpuz ve müfettişin e, iki tane yumurtaları olmuş. Müfettiş dışarıya çıkmak istiyor beni görünce. Ama tabii çıkarmayacağım. Odakları dağılmasın diye. Bana kızıyor onu çıkarmadığım için. Lady'yi görüyorsunuz arkadaşlar en önde. Afacan ve Lady. Onlar da kızıştıkları için birbirlerine kur yapıyorlar. Lady. Lady de yumurta yapmak istiyor. Şu iki çiftimiz var. Mavi ve yeşil olan. Onlar da eşler. İkisi eş tutmuşlar. Afacan zaten Lady'nin eşi. Şu kuşumuz boşta. Bu da çok kızışmış. Bakın burun rengi kahverengiye dönmüş. Ama onun eşi yok maalesef. Burada da Pikachu'yla eşini görüyoruz. O krem rengi olanla yanındaki var ya yeşil olan. Bunların ikisi de eş tutmuşlar. Zaten e, krem rengi kuş da çok fazla kızışmış. Şurada Elizabeth'in yavrusu var. Mavi olan. Onun burnu da koyulaşmış. Onun eşi de yok sanırım. O da tek takılıyor. Burada da Bulut var. Bulut'un eşi de eski yavrusu. Yavrusuyla eş tutmuş Bulut da. Ama izin vermiyorum tabii onlara. Bakın endişe halinde birbirlerini uyarıyorlar tehlike var diye. Ben aşağıdan kovaladım ya yukarıya çıksınlar diye. Hemen birbirlerini uyarıyorlar. Uçak gibiler gerçekten. Çok hızlılar. Uçtukları zaman da jet gibi bir ses çıkarıyorlar. Bakalım finçlerde ne olacak? Ee, bunların yavrusu olsa biraz renk katar en azından. İspinozların arasında. Hepsinin arasında da genelde birkaç karış boşluk oluyor arkadaşlar. Çünkü yan yana anlaşamıyorlar. Böyle biraz yaklaşsın hemen kavga çıkıyor aralarında. Birbirlerini dövmeye başlıyorlar. O yüzden her zaman aralarında birkaç karış boşluk oluyor. Kimisini ufak ufak almıştım. Şu küçükler bile büyümeye başlamışlar. Şunları yeni aldım, gösterişli olanları. Bakın bir tanesi orada. Yine şu altın baş olan çok güzel. O da yukarıya çıkamıyor. Genelde aşağıda geziyor. Onun için dip yemi atıyorum.
Şunların rengi e, normalde turuncuydu. Gözleri büyük olanlar var ya. Onlar sonradan renk değiştirdi arkadaşlar. Beyaza döndü bunlar. Onun bir kardeşi daha vardı. O nerede? O da arka tarafa gitmiş. Şunun rengi de çok güzel. Yine beyaz var, aynı model. Balık yemleri için de şöyle bir toplayıcı aldım arkadaşlar. Geçen gün markette gördüm bunu. Şöyle üstünde bir tane kapağı var. Gördüğünüz gibi büyük bir deliği var. O yüzden rahatlıkla dökebiliyorum. Hatta sizinle de deneyelim. Şöyle aynı tuz serper gibi akvaryumun içerisine döküyorum. Çok kullanışlı bir ürün. Çeşitli yemler olduğu için hepsini bir araya toplamak için güzel oldu. Çıtır da kaçmaya başlamış. Normalde bir kendisini sevdirirdi Çıtır. Artık pek ilgilenmiyor. Çıtır, unuttun mu beni? Gel. Bunlar da kızışma dönemine girmişler. O yüzden e, böyle değişimler olabiliyor papağanlarda. Bunların hepsi yabani. Aslında elimde büyüdüler ama bana bir türlü alışamadılar. Ice da sultan papağanına kur yapıyor. Onu eş olarak görmüş. Bakın nasıl kur davranışları yapıyor. Ona bir gaga atıyor. O da şaşırdı. Hem korkuyor hem kur yapıyor. Evet, pasteli de getirdim diğer kuşların yanına. Bakalım gidecek mi? Şu an tanımlıyor nereye konacağını. Ötmeye başladı pastel. Aradığını buldu arkadaşlar. Ee, pastelin en sevdiği kuş şu an kafesteki kuş. O krem rengi kuş var ya, erkek olan. Onun oyun oynamayı çok seviyordu pastel. Ama tabii o da yuvanın içerisine kaçtı hemen. Pasteli görünce. Bakın pastel hemen yanına gitmeye çalışıyor. Onunla konuşmak için. Krem rengi kuşu gördü pastel. O da pastelden kaçıyor tabii. Bu sefer de pasteli kovalıyor. Git başımdan diyor pastele. Pastel vazgeçmez tabii. Onu gördü mü bitti.
Evet, yine git başımdan diyor. Bu sefer Afacan'ı kovaladı Pastel. Anladı e, Afacan'ın peşinde gezdiğini. Bakın Pastel yoruldu en sonunda. Hemen kafesin üstüne yattı. Şu an dinleniyor Pastel. Evet, burada iki tane kuşumuz da kavga ediyor. Sanırım kuyruğunu yakalamış çimenin. Beyaz olan kuş. Elizabeth de oradaki plastiği sökmeye çalışıyor. Onu bir türlü sökemedi. Tabii diğer kuşun da dikkatini çekti. O deneyecek şimdi de. Evet, o da sökemedi. Evet, bir de Lady deniyor. Ben sökerim dedi. Bakalım o ne yapacak. O da sen bırak ben sökerim dedi. Yine geldi. Of. Gördün mü bak nasıl ısırıyor bu. Sen bununla baş edemezsin. Bu seni de ısırır Pastel. Haylaz yine sultanın kuyruğunu tuttu arkadaşlar. Yine sultanlara sataşmaya başladı. Bakın onun da tuttu kuyruğunu. Bir türlü sevemedi Haylaz şu papağanları. Yine Haylaz'ın soyundan olan kuş da e, papağanın kuyruğunu tuttu. Bunlarda bir sorun var sülale olarak. Aynı gendeki kuşlar sultanlara karşı bir alerjisi var. Şimdi diğer sultanın kanatlarıyla oynuyor. Sarı olan kuşlar birbirlerinin başlarını okşuyorlar. Müfettiş, ne yapıyorsun? Müfettiş dışarıya çıkmak istiyor ama tabii çıkarmıyorum onu. Evet arkadaşlar, bugün de elimden geldiğince kuş odasındaki durumları göstermeye çalıştım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.